Çocukluğumuzda hayal dünyamız içinde bulunduğumuz çevreyle sınırlıydı. Yaşadığımız yoksulluktan kurtulabilmek için iki tane seçeneğimiz vardı. Ya sigortalı bir işe girmek ya da okuyup üniversiteye gitmek. Ancak böyle adam olabilirdi insan benim çocukluğumda. Başka seçenek olmadığı için çocuklar okula gider ve zorla öğrenilirlerdi, öğretilirlerdi aynı zamanda. Yoğun bir baskı altında diploma alan gençler girdikleri işlerde ne kadar severek çalışırlar ve üretirlerdi, orası biraz tartışılır değil mi? Günümüzde sahip olduğumuz olanaklarla seçeneklerimiz çok çoğaldı, çok fazla arttı hem de. Dünyada okul dışında farklı bir yaşamın olduğunu gören bazı gençler okula gitmeyi gerekli görmüyorlar. Sistem gereği zorla gidenler okulu ya da bir konunun zorla öğretilmesini sevmiyorlar. Öğretmen olarak ben bunlara şahitim. Eğitim sistemimiz okulu ne kadar sevimli bir ortama çevirebiliyor sizce? Öğretmen arkadaşlarımız derslerini öğrencilerin dikkatini çekecek ve merakını gıdıklayacak kadar ilginç bir hale getirebiliyorlar mı? Öğrenciler kendi öğrenme stillerini tanıyorlar mı? Aileler çocuklarına yardım edebilecek kadar onların gelişim süreçlerinin farkındalar mı? Hem lisede hem de üniversitede öğretmenlik yaptığım yıllarda gençlerdeki tükenmişliği ve boş vermişliği ben çok yakinen gördüm. Öğrencilere önce hayaller kurduracak, sonra da bu hayalin peşinden koşmalarını sağlayacak çalışmalar yapmaya başladım. Araştırmalarımdan sonra gördüm ki her öğrenci öğrenebiliyor. Ancak hepsi aynı biçimde öğrenemiyor. Aynı hızda bir konuyu kafasına yerleştiremiyor. Her öğretmenin dersini sunma biçimi, her öğrencinin de sunuları öğrenme biçimi farklı olabiliyor. Aslında başarısızlık diye bir şey yok, biliyor musunuz? Başarısızlık diye adlandırdığımız durum öğretmenlerin öğretme biçimi ile öğrencinin öğrenme biçiminin uyuşmamasından kaynaklanan sonucun adı bence. Bazı öğrenciler duyduklarını daha iyi öğrenebiliyor kulaktan. Bazı öğrenciler gördüklerini, bazıları ise yaptıklarını ve yaşadıklarını daha iyi öğrenebiliyorlar. Hal böyleyken öğretmenin tüm sınıfa hitaben dinleyin beni demesi ne kadar doğru ya da ne kadar etkili sizce? Benzinle çalışan bir arabanın deposunu sütle doldurmak arabayı ne kadar çalıştırabiliyorsa, yaparak yaşayarak öğrenen bir öğrencinin kulağına da dinle beni, dikkatini buraya ver, sakın başka bir şeye odaklanma sesleriyle doldurmak beynini o kadar çalıştırabilir, biliyor musunuz? İnsanların kan gruplarının farklı olması gibi öğrenme stillerinin de farklı olduğunu görmek beni heyecanlandırıyor. Nasıl ki kendi kan grubuna uymayan birinin kanını vermek kişinin ölümüne neden olabiliyorsa, kendi öğrenme stiline uymayan bir şekilde çalışmaya zorlamak da bir öğrencinin merakını köreltiyor ve öğrenme hevesini yok ediyor. Bunun yerine nefret duygusu oluşturuyor.
Yakından bakarsanız sınıfların neşesi kaçırılmış, öğrenme isteği azaltılmış, hayalleri söndürülmüş, beyinleri işe yaramayan ezber bilgilerle doldurulmuş ve ruhları olumsuz duygularla işgal edilmiş nice canlı cenazeler tarafından doldurulduğunu görürsünüz. Sevmediği bir okulda, kendisine uygun olmayan bir eğitim ortamında nice cevherin çöplük muamelesi gördüğüne şahit olursunuz. Günümüzde gençlere öğrenmeyi, öğrenmek kavramını aşılamaya gerek yok aslında. Çünkü onlar okula zaten meraklı bir şekilde geliyorlar. Soruyorlar, kurcalıyorlar, sıra dışı düşünüyorlar ve hayaller kuruyorlar. Biz onları kör etmeyelim yeter. Bırakın öğrenmeyi, öğretmeyi.